Ve hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte yerimde bile duramayacak kadar çok heyecanlıyım. Çünkü bugün bir kargom geldi. Tahmin edin ne? Ve karşınızda ukulelem. Arkadaşlar, bunu o kadar ama o kadar çok gün bekledim ki Ramazan ay bayramda olduğumuz için gelmedi galiba. Ondan dolayı bayram bitti an bugün geldi. Çok heyecanlıyım. Direkt açmak istiyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok güzel. Ukulelem. Şöyle karşınızda. Nereden açacağım bunu? Allah. O kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar. Çünkü bu ukuleleyi ben bir hafta falan bekliyorum. Allah. Şöyle etiketini de sokup çıkartayım. Çok çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir açamadım ya. Ah, açıl artık ya. Bir açılmadı. Heh, şuradan şimdi açılacak. Ve açıldı. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Ah, dayanamıyorum arkadaşlar. Ve burada. Şöyle açayım hemen. Oha! Arkadaşlar. Çok güzel, küçücük. Paketinden direkt çıkartayım şöyle. Arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel gerçekten. Dokusu falan böyle. Ben bunun rengini kendim seçtim. Çok güzel bir rengi var. Arkadaşlar, direkt göstereyim şöyle. Boynu asılabilmesi için bir halatı var. Ondan sonra şu mandalı mıdır nedir ben de bilmiyorum. Mandalı herhalde bu. Şöyle silme bezi var bir tane. Bir de şöyle şu neymiş? Öğrenme kitapçığı var. Çantası var. Küçücük. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok mutlu oldum gerçekten. Şuradan şöyle ayarlanabiliyor.
Ben çok mutluyum şu an. Çok heyecanlıyım. Ben ara sıra bu